Yani dünyada çekilen en çok fotoğrafların içerisinde ilk beşte still life fotoğraflar var. Bunda da en önemli etki içinde ürün fotoğrafçılığının çıkmış olması still life'ın. Artı yemek fotoğrafçılığı gibi bir alanın açılmış olması. Ama e, fotoğrafçılara sorsam yüzde doksana burun kıvırır still life'a. Bu da fotoğrafçının e, zorlanmaya gelememesinden kaynaklı bence. Çünkü still life fotoğrafta işin içinde fotoğrafçı vardır her şeyiyle. Bir kompozisyon hazırlarken işin içine fotoğrafçı girer. Konusu, konusundan hareketle nasıl bir kompozisyon oluşturacağı, ışığı, gölgesi, kullanacağı objeleri temin edip onları hazırlaması başlı başına bir iştir. Bu da bir planlama, tasarlama aşaması gerektiriyor. Bizim fotoğrafçılar sadece kadraj alıp deklanşöre basmakla işi bitirmeye çalışıyor. Yani yaratıcılığını kullanmıyoruz. Belki bende de var. Birçok fotoğrafçıda bu var. Still Life'da işin içinde fotoğrafçı olmalı. A'dan Z'ye, kullanacağı ışık kaynaklarından kullanacağı malzemelere kadar. Sadece kadraj alıp deklanşöre basmakla fotoğraf çekilmiyor. Fotoğrafçı işin içinde olmalı.